Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere payla yemeğini yapacağım. İspanya'da en meşhur yemektir. Malzemeleri karides, midye, kalamar, pirinç, rendelenmiş soğan, rendelenmiş domates, maydanoz, sarımsak, domates salçası ve baharatlardır. Öncelikle soğanlarımızı kızartıyoruz. Sonra balıkları ekliyoruz. Balıklarımız kızardıktan sonra domates, sarımsak, maydanoz, baharat ve domates salçası ekliyoruz.
Hadi.
Pirincimizi ekliyoruz. Hızlı pişebilmesi için bir bardak su ekliyoruz. yirmi dakikada yemeğimiz hazır arkadaşlar. Bizim tabağımız bu şekilde. Afiyet olsun.